Evet, Cem Açıkgöz dakikalar önce M H P Antalya İl Başkanı Sayın Hilmi Durgun yayın konuğumdu. Şimdi de Antalya Korkuteli Belediye Başkanı Sayın Ömer İşlek canlı yayın konuğum. Efendim merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler siz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Öncelikle Bengü Türk'e kolay gelsin. Sabahtan beri izliyorum sizi. Hakikaten çile çekiyorsunuz. Gerçekten bakıyorum böyle güneşin altında kameramanı, arka e, ekip. E, tebrik ediyorum sizi. Gerçekten mükemmel iş çıkartıyorsunuz.
Teşekkür ederiz efendim. Bugün nasıl bir miting bekliyorsunuz Antalya'da katılımcı şehirler arasında?
Evet, katılımcı beş şehrimizden bir tanesi il başkanlığımız, milletvekilimiz Abdurrahman Başkan Bey. E, bütün teşkilatlarımız, ilçe başkanlarımız. Biz iki tane belediyemiz var biliyorsunuz, Alanya ve Korkuteli. M H P olarak e, biz belediye başkanları, e, ocaklarımız, kaçep birimlerimiz yaklaşık iki üç haftadır e, bu, bu mitinge, genel başkanımızın talimatına, e, burada onu dinlemeye, o şerefi elde etmek için üç hafta çalıştık. Çok şükür yüz otobüsün üzerinde bir otobüsle uzak bir mesafe olmasına rağmen Antalya'dan gelmeye çalıştık. E, bireysel arabalarla beraber bir beş bin kişiyi geçtik diye düşünüyoruz e, inşallah. Çok e, şuraya bakar mısınız? Mükemmel, insan duygulanıyor. E, mitingle ilgili söyleyeceğim benim şu andaki şey şu. Biz geldiğimiz zaman gördüğümüzde yolda o arabalar, otobüsler, kornalar, bozkurt işaretleri, o bayrak sallamalar, şunu görüyorsunuz: ülküdaşlık ruhuyla beraber, o milliyetçilik damarınızla e, birbirini tanımasa bile e, on binlerce kişi buraya geliyorlar ve tek bir şey için geliyorlar. E, liderin e, bir talimatıyla e, bir omuz verme, birbirimize omuz verme, Türk milliyetçilerinin beraber olduğunu göstermeyle ilgili bir nokta var. Tabii en önemlisi de sayın liderimizin, Devlet Bahçeli Beyefendi'nin e, vereceği tüm Türkiye'ye, tüm Türk İslam e, davasına inanmış kişilere vereceği motivasyon, emirler, talimatlar, bakış açılarını burada dinlemek birebir ve bu tarihin içerisinde olmak bizler için en, en büyük mutluluk.
Efendim biraz belediye çalışmalarından bahsedelim Korkuteli Belediyesi olarak. Nasıl projeleriniz var devam eden ya da e, planlarınız?
Ee, biz e, iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Sayın Genel Başkanımızın talimatları ve yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkanımızın Sadir Durmaz Beyefendi'nin işaretleriyle biliyorsunuz üretken belediyecilik üzerinde bir çalışma yapıyoruz. Üretken belediyeciliği de belediye başkanlığı olmadan önce ilçelerimizi, illerimizi biz planlamıştık zaten ihtiyaçlarını. Ee, çok şükür ilk on sekiz ayda biz Korkuteli'de verdiğimiz on iki tane büyük projenin on birini bitirmiştik. Şu anda da en son kentsel dönüşümüze soktuk. Doğalgazımız geldi ilçemize, elektrik hatlarımız aşağı alınıyor falan. Yani bir sürü şeyler yapmaya çalışıyoruz ama e, bu milletimiz daha fazlasını hak ediyor. E, keşke yirmi dört saat değil de otuz altı saatimiz olsa e, ve otuz altı saat çalışabilseydik.
Efendim gençlere dönük projeleriniz var mı? Zira iki bin yirmi üç seçimlerinde aslında en kilit rol belki de gençlerde olacak. Zira altı buçuk milyona aşkın e, genç ilk defa oy kullanacak. Onlara dönük projeler.
Türk genci, e, e, Türk halkının e, özü, ilk mayası, ilk çıkışı, e, bu ilk e, öz, ilk maya e, aslı ve asaletiyle e, davranacaktır. Bunu sandıklarda göreceğiz. Hele bir e, Türk evladı, bir e, Türkiye Cumhuriyeti'nde doğmuş, e, bu topraklardan su içmiş, bu topraklardan yemek yemiş, bu toprakların, e, bu ülkenin havasını solumuş Türk gencinin çoğunluğu e, tabii ki e, ilk oyunu o üç hilale basacak diye e, biz e, inanıyoruz e, ve bunu da sandıklarda göreceğiz zaten, sandık sonuçlarından sonra.
Peki efendim, başka aktarmak istediğiniz, söylemek.
Sizlere başarılar diliyorum. Bengü Türk ailesine sevgiler sunuyorum. Ee, bu mitingi hazırlamakta emeği geçen, görevli olan bütün illerdeki ülküdaşlarımızın e, her birini de e, büyüklerin ellerinden öpüyorum. Küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Ocaklarımıza çok teşekkür ediyorum bir ocaklı olarak. E, ocaktaki gençlerimize, deminki sorunuz olan o gençleri zaten tetikleyecek olan da ocaklardır. E, Ahmet Yiğit Başkanımız da zaten bununla ilgili çalışmalarını gece gündüz e, sürdürüyor. İnşallah hepimiz için, ülkemiz için iki bin yirmi üç çok güzel olacak, hiç merak etmeyin. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler efendim, çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Evet, M H P'li Antalya Korkuteli Belediye Başkanı Sayın Ömer İşlek canlı yayın konuğum oldu. Yine bir kez daha virgül bırakarak sözü başkent Ankara'ya bırakalım.